Ben Zeren. Bugün sizlerle birlikte çemberden en son çıkan kazanır oynayacağız. Uzun süredir video atmıyorum. Like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Bakın sakın unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Şimdi oyunda bir çember var. Tabi başlamadık biz oyuna daha ama öyle bir çember var. Oyun başlayınca. Orada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bazı şeyler geliyor. Hayatta kalmak için bazı şeyler geliyor. Onları yapmaya çalışıyorsunuz. Başladık. Şu an başladık. Evet. Gözünüz kanamış olabilir şu ekrandan. O yüzden. Buradan çıkarsanız canınız gitmeye başlıyor. Bakın. Canım yarıya kadar indi mesela. Burada da ne olacağı yazıyor üstte. Oyuncular hayatta bırakıldı da kaç kişi öldü onu söylüyor. Canlı oyuncular otuz dört. otuz dört kişiyiz. Çok güzel. Ve oyun başladı. Evet, bize burger verdi. Yedik. Çok iyi. Şu an kimse ölmedi. Yok, bir kişi öldü. Bir kişi daireden ayrıldı. Fight. Yukarıda savaş olacak. Yok. Füze saldıracak. Geliyor. Füzeler gelecek şimdi. Ve burada durmamız lazım. Lav gelecek arkadan. Ve bunu ve yenilmeyi hiç göze alamayız. Yenilmeyi hiç göze alamayız. Burada üç kişi birden üstüne çıkıyor. Evet, sen nasıl orada kalıyorsun? Şuna bakın. Hile. Evet, şimdi bir tane şey böyle rüzgar şeyi gibi. O bizi ittirecek, duvardan çıkmaya şey yapacağız. Bir dakika. Şuradan vent. Ee. Blender. Bunlar bizi öldürmüyor ama düşürüyor. Kırmızılar öldürüyor ama. Ya da öldürüyor mu? Yani bunu bizim dokunmamamız lazım hiçbir şekilde. Dokunursak gittik. Oo. Ve anti yer çekimi var on beş saniye boyunca. Baksana. Ya aydaymış gibi zıplasak daha iyi olurdu. Neyse. Aa. Rock geldi. Rock. Baksana. T-Rock geldi. The Rock geldi. Burada da bin dokuz yüz seksen beşte bir tane müzikçi geldi. Ama telif yemeyiz. Neyse, bakmayalım buraya. Telif yeriz yoksa. Tamam, gitmiş.
altmış saniye boyunca ne geldi? Çemberin ortasına bir çivi gelecek. Geldi. İki kişi ayrıldı da daireden. Son on dokuz kişi kaldı. Rapunzel iki bin on altı bir tane şifa iksiri aldı. Şu. Evet. Bu blenderlar dönüyor ve bizi Allah çok itiyor bizi yani. Başka yerlere doğru bizi fırlatıyor. Allah. Aa, taktiğe bakın. Taktik, teknik, strateji. Ve abone olmayan bunu yapamaz. Hey. Aa, anti yer çekimi varmış. Ben dedim niye o kadar zıpladım. Son on beş kişiye. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Zaten ben bir kere birinci olmuştum. Şimdi bir tane vakum var. Ve vakum bizi içine çekmeye çalışıyor. Zıplayarak daha öne gidebiliriz. Luna Jazz bir iki üç. Ne o? Bir tane çığ gelecek şimdi. Çığ, çığ. Çığ'a bak. Allah, Allah ezdi beni. Hıy. Baksana. Meteor yazıyor. Bu meteor mu? Meteor mu bu Allah aşkına? Allah, meteor geldi. Doğru diyormuş. Felaket sırasında burger mi? Çok saçma. Hızlıca zirveye çıkacağız. Yoksa su baskını olacak. Su taşkını. Neden böyle bir şey olduğunu hiç anlamadım. İkinci dalga gelecek. İkinci dalga daha kötü. İkinci dalga geldi. Aha. Ölüyordu bu. Suyun yüzeyi küçük ama hızlı oldu. Herhalde küçüldü. Aynen. Baksana. Son on dört kişi. Bu ne? Ne demek ki bu? Lazer. Yemin ediyorum şey Türkçesi yok bu adamın. Ya da kendi dilinde olan bir şey. Lazer ne? Lazer ne ya? Lazer. Yuh. Bak buradan sana gelmiyor artık.
Simuzi'ye doğru koşmayacağız. Onda kılıç var. Ve gitti. Yine lak. Ya lazer ne ya? Lazer ne? Allah aşkına ya. Ona yaklaşma derken. Yastık savaşı. Ya ya. Yastık savaşı. Hui. Allah gittim gittim. Hızlı Slenders için ne ya? Benim İngilizcem yok. Ha bunlar. Kafama gelse ölürüm. Blender var. Allah. Allah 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 Allah. Buraya gelirsek bence bir şey olmaz. Hihi. Hehehe Allah. Aa, teşekkür ederim. Beni oraya yaklaştırdın. Rastgele iki önce konum değiştirecek. Olgen, Olgen Nova ve birisi yer değiştirdi. Luna Jezna. Yastık savaşı. Hey! Hey! Gelin buraya. Aa, ne oluyor? Uçuyorum. Tamam biraz ileri gidelim. Var ya bunlar ölecek ha. Allah! Kasırga geldi. Oil ölecek. Oil ölecek. Öldü. Oil öldü. Ben de geliyorum. Şimdi burgeri yedik. Ya mister Beast burger istiyoruz biz. Hı. Bak burası çok garip. Uzaya sığabilir misin? Bak kocaman yıldızlar. Hatta kaderikler, hatta galaksiler sığıyorsa ben nasıl sığamayacağım ya? Uç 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 uç. Uçun. Hepiniz uçun. Havada uçuyorum. Buton. Press the buton. Neden böyle bir şey oldu? Allah. Canımız gidiyormuş. Hui. Dobada. Hui. Allah ne? Allah kafama düştü. Asteroid mi? Bana geldi evet. Evet bana artık fırlatma makinesi geldi. Neyse gitti. Buradan gideceğiz. Hui. Aa, bana çarptı ama canım gitmiyor.
Aa, bana bir şey oldu. Bana bir şey geldi. Aynı şey oldu ya. Allah kafamın üstünden geliyor. Allah. Bir arz düşüyor. Bu arzı ben hala anlayamadım. Ölüyorum. Kıvacike bir şifa iksiri aldı. Ben niye fırladım? Fight. Şey, fight. iki artı iki. beş <laughs> ne alaka? Adur bu bizi şaşırtıyor. Bizi şöyle bir şey yapmaya çalışıyor. Yani iki artı iki yirmi iki eder gibi bir şey yapmaya çalışıyor bize. Aslında cevabı dört. Adam kandırıyor. sekiz ne sekiz? <laughs> Viu. Bu tampon arabaları var ya. Bir yeri söyledik. Yani neredeyse. Evet, like attıysanız hadi biraz daha gidelim. Biraz daha uzun sürsün video. Ve ayrıca çok uzun süre video atmadım. Bin mi? Neyse, bin. Bin. Bin dedi adam. Gel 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 gel. Oo. Açalım. Bizi çember dışına atacak bence. Allah! Ölüyorum! Oil. Oil'e ne oldu ki? Nerede? Aa, altmış saniye boyunca hızlandırıcı aldı. Yok, zıplayıcı aldı. Neyse. Son sekiz kişi kaldı. Yok. Roger hayatta bırakıldı ya, anlamadım ben. Hayır, çekme bizi. Ha, kartopu savaşı. Ee. Ee. Tampon arabaları kontrolden çıkıyor. Ee. Allah. Zıpla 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 zıpla. Evet tabi. Regen bobini mi? Çok. Ya regen bobini alacaktım. Daire küçülüyor. Daireye bak nasıl küçüldü. Oo, çok küçüldü. Cidden çok küçüldü. Buraya bakıldığınızda bir üç dört metre kaldı herhalde. Ya da yok. U F O'lar. U F O'lar değil. Neyse.
Bas falan diyor. Top. Top yağıyor. Yastık. Savaşı. Yastık yastık. Yastık. Hayır hayır uçma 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 uçma. Uzaya sığmayan da. Neyse. Ne bileyim. Allah. Çok rahat, çok profesyonel. Bak bak bak. Bak. <laughs> Beni düşürmeye çalışırken kendisi düştü. <laughs> Allah, lazer gelmiş. Bak yine lazer yazmış oraya. Evet, ben de yer değiştirdim. Uğur Koç'la yer değiştirdi. Şu mu? Aa, ne? Aa, yanardağ. Everest Dağı gibi. Abi yeter artık. Uzaya tabii sığarız. Iy, taco. Taco yağıyor. Şimdi şarkı söylesim var ama telif yeriz belki. Takoya bakın. Şu takoya bakın. Ne kadar minik. Kasırga geldi şimdi. Ha taco. Big Mac taco'yu çek. Takonun üstüne geliyorum. Takoyu çek. Hadi ben de geliyorum. Uy yapı. Nereye gidiyoruz artık? Aha. İçine girin artık. Aha yine. Yine adam küçüldü ya. Son beş kişi. Bak yine az önce de küçülmüştü. Şimdi yine küçüldü. Bak bak iyice küçüldü. Daire küçülüyor. Bak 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 çok çok küçüldü. Çok çok. Son iki üç iki metre dört beş metre kaldı herhalde. mister Beast. mister Beast'i soruyor adam. Ne diyorsa artık. Yani işte herhalde mister Beast'te on iki tane baget alan adam demeye çalışıyor. Şuraya geçeyim. Allah bana geliyor. Allah. Allah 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 Allah. Bu bizi öldürüyor. Tek dokunuşta öldürüyor bu kırmızı buzu. Meteorlara dikkat ediyoruz. Meteor yağacak. Gördün mü? Buna değen ölür. Cidden değen ölüyor bu da. İsrail tacos. İşte söyleyeceğim şarkı koydum.
Bak bir daha geldi o. Şimdi dokunan kişi Allah Allah ne oluyor ne oluyor ne oluyor. Kasırga geldi. Hala beş kişiyiz abi. Hayır hayır gitmeyin ben de geleyim. Allah yerin altında kaldım. Allah. Allah yerin altında kaldım. Böbrek topu. Bowling topu. Hayır hayır gitme oraya. Aa, aa, bizim üstümüze gelme. Yoldan çekilin. <laughs> Treni gördünüz mü? Aşağı doğru sürükler. Normalde buradan geçiyor dümdüz. <laughs> Dördüncü level oldum. Ben buradan birinci olana kadar buradan çıkamayacağım. Son beş kişi. Hala beş kişi kaldı. Birisi, birisi gitsin. Ne yapıyorsun sen? Şimdi çok fazla sanırım üç ya da dört erkek. üç, dört, beş tane erkek var şu an. Burada. Big Big Taco, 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 taco. Vay sen ne yaptın lan? Bir küçüldü, bir küçüldü, bir büyüdü, bir bir şey oldu artık ne? Allah Allah. Ne yaptım ben? Ay. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Like atmayı unutmayın. Neyse.